Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Selamünaleyküm cümleten diyelim. Değerli dostlar, biraz sıkıntım var, rahatsızdım. Sırtımdan bir şey çıktı böyle. Neyse ki kismiş. Bugün aldılar canlı canlı da işte. Günaydın Kubilay abi. Ameliyat olacağım. Bir 10-15 gün sonra bir daha gideceğim. Ameliyat günü verecekler. Fena değilim. Değil mi Dağlı? Bugün de hayvanlara gidiyorum. Şöyle hayvanları bırakmaya gidiyorum. Ahıra doğru inelim. Arkadaşlar, şöyle hayvanları bırakacağız. Bizim o bir tane düğe var. Kaç gündür iyileşmiyor. Enişte şimdi ilaç sürecek. Sürüyor sürüyoruz, yaladığı için bir türlü düzelmedi. Dur. Şöyle öne doğru gidelim. Ha hala.
Aldık da aldık.
Ha. Geliyorum hala, bir dakika. Ha, ya dün daha iyi. Şimdi şöyle. İşte biraz boz şey. Heh. Şey yapmıyor ya. Dilini mi vuruyor? Vuruyor dilini, dilini kanatıyor arkadaşlar şöyle. Güneş vuruyor bir taraftan. Kurtlanma yok değil mi işte?
Yok yok.
Arkadaşlar yavaş yavaş da şöyle bırakalım. İçeride de var, dışarıda da var. Arkadaşlar şöyle ara ara size göstereyim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu taşa nasıl işlenmiş mezar taşları. Şöyle bak, şurada da var, o ters çevrilmiş. Şöyle gidelim. Bakın. Şuna bakın. Görüyor musunuz? Şu güzelliklere bak. Bak burada sunak var. Şöyle. Böyle 3 nokta. Böyle bakın, şurada da var aynı şekilde. Ya şunları niye kırdınız? Niye zarar verdiniz arkadaşlar? Bunlarda define mefine olmaz. Bakın. Arkadaşlar üçgen, güneş, ağaç, yaşam ağacı artık. Yani bilmiyorum ya. Ulan da define mefine olmaz arkadaşlar işlerinde. Yani o tarafta da Gerçekten milyarder oldum, milyarder. <laughs> Öyle. Yani bu antik mezarlar değil. Bunlar hediyelerle gömülmüyor. Söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz. Anlatamıyoruz. Bakın şunu. Bu kapak çok güzel. Bakayım. İnşallah kırılmamıştır. Bakın. Bunu da kaldırmışlar. Bu tarafı çevirebilsem çok güzel olur. Böyle güzel bir görüntü olur. Değil mi Bozo? Etrafını fazla göz... Ben bunu söyleyeceğim. Söylüyorum, söylüyorum. Ben söyledikten sonra gelip yine kazmaya çalışacaklar. Etrafını da göstermeyeyim. Şöyle. Milyarder oldum. <laughs> Değil mi Bozo? Neyse. Bunlar böyle sapasağlam dursaydı var ya, güzelliğe bakın siz. Ne kadar güzel olurdu. Evet dostlar. Yani arkadaşlar, Hristiyanların mezarında bir şey olmaz. Rumların mezarında bir şey olmaz. Gayrimüslim değil onlar. Onlar hediyelerle gömüyorlar. Geçmişin işte milattan önce pagan dinine mensup insanlar hediyelerle gömerlermiş. Şu mezarları tahrip ettiler, ettiler, ettiler. Yani ne diye ettiniz, ne diye yaptınız anlamıyorum ya. Yok abi yok, buralar boş, burada bir şey yok. Mezar. Mezarlık ya. Bunlar şey değiller ya. Yani pagan dininin mensupları değil, hediyelerle gömmüyorlar. Cennete hediyelerle gideyim, altınlarla gideyim, yok bir muhabbet yok. Anlatıyoruz bir türlü anlayamıyorlar. İnsanlar şöyle Leylo da geldi, yavrularını bıraktı. Gelmiş yani peşime. Ne benden vazgeçiyor ne şeyden, yavrulardan. Arkadaşlar böyle bir abimiz bize bir bataryaları halletti drone'un. 15 gün, 10 gün, 15 güne gelir Almanya'da. Ondan sonra tekrar böyle drone'la güzel şeyler çekeceğiz. Leylo. Mesela Leylo olunca şey oluyorum ben. Mutlu oluyorum. Şöyle çok yırtıcı bir köpek ben. Yani o kadar çok büyük bir şey değil ama. Değil mi kızım benim? Bunları gazlıyor. Dağlı öküz. Dağlı biraz daha büyüsün, Leylo ile eşleşeceğim. Böyle. O zaman bir iki tane yavru bırakacağım. Arkadaşlar şöyle çıktık yukarı doğru, meraya doğru.
Çıkıyoruz. Şöyle onu da aşağıda o tikliyor. Bakalım belki bir yanına uğrar, şu malı bir yukarı vurayım. Hayvanları. Aşağı şurada kale varmış eskiden. Ha orada. Tam oraya koyun durmuşlar. Karmaşık bir tarih var arkadaşlar. Bir sürü medeniyetler yaşamış gitmiş burada. Allah. Karmaşık bir tarih. Ya kızım daha yeni sen ilaçladık yine diliyle yalamış, akşam onu bağlı bir şey yapacağım ya. Pansuman bezle kapatacağım. 15 gündür çile çektiriyor bize ya. İlaç diyoruz ya, bak ilaçladık şey yaptık. Yalamış kendine. Eski kabaklara bakın değerli dostlar. Ha, hadi. Hadi kızım. Hadi misket. Bu misket gibiydi, çok ufak, çok güzelleşti. Boyzom benim. <laughs> Ayrım oğlum şu maldan ayrım. <laughs> Evet değerli dostlar, geldik Onur'un yanına. Onurcuğum. Onurcuğumun o şekli ne güzel değil mi arkadaşlar? Ağzında sigara, saman. Süper.
Yok yok kardeşim, iş karıştı. Yengem ameliyat olacak.
He. Onur bize kola ikram ediyor arkadaşlar.
Oğlum içmeyin siz.
<laughs> Onur bugün de çok şıksın ha.
Yok şey yapayım kardeşim.
Evet.
Yarın değil öbür güne kamyon gelecek.
He.
O samanı da atar ya.
He.
Yengem İstanbul'da ya.
He.
Evet. O işte
Bitirmiş, bitirmişsin.
Araba.
Bitirmişsin.
Yedi, yedi.
Ha.
10 araba koyduk Petali'ye.
He.
İşte.
Epey çıkmış.
He, epey var ya. Sağlığın. Sen de hastasın ya.
Ameliyat olacağım ya ben de Onur.
Ay başıma.
Ha, ha, ben de ameliyat olacağım. He. Öyle işte Onur'um, Onur'um. Bu dağlar kömürdendir. Giden gün ömürdendir.
Çek kömürü, bura, bura, çek.
Giden gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var. Pençesi demirdendir.
Onur'un da hiç sevgilisi yok. Senin var. Hep arıyor.
<laughs> Onur'u boş ver, Onur'un Allah'ı var. Ne yapacak Onur?
İnsan değil mi?
<laughs>
Geçen hayvanı götürdük, amcamı da arıyorlar. O dedim amca hiç kimse beni aramıyor.
Sen arıyorsun zaten milleti.
Şimdi arkadaşlar onun da otu yüklüyor. Ulan bu nasıl uçmuş gitmiş buraya böyle?
Ya bu şey oldu babacan. Geçen hayvan içine girdi.
He, sen hayvanları kesin.
He. He.
Arkadaşlar şöyle ot yüklüyor, az kalmış zaten. Dağlı.
Yedinci araba bu.
Ha. Ne zaman, nasıl yedinci araba?
Bu.
He. Toplam kaç?
Ha işte bu yedi etti.
Kaç? 7 tane kes mi çıktı?
He.
E, az çıkmış.
Bunun altı da var ya.
7. Neyse, tam basılı değil ki motor.
Yok.
Ne yok o?
Patoz iyice şey yapmış bak.
Diyor, tamam da sen yüklerken nasıl çiğniyorsun hepsi?
Çiğnedim ya babamı.
Burada sen sağlam altı motor diyeceksin sen bunu, altı motor. Bir motor 1-2 ton, 1.2 1.3 alıyor. 7 ton ot var ya.
E bu 2 ton alıyor bu.
Kes var. Almaz 2 ton ama. 1 ton 200, 1 ton 300.
Alıyor. Alıyor. Ya boş. Boş ben.
Ya boşu boş ver Onurcuğum. Sen yüklemen kes belli.
Ben boş kantara girdim.
La boş kantar isterse 5 ton gelsin Onur, yüklediğine bağlı.
He.
<laughs> Allah Allah ya. Onur'un yine bu karmaşık hesapları gelmiş. Boş kantara gitti, ne kadar geldi?
1800.
E boş. Sen onu hesap...
He.
<laughs> Onu senle hesap işine girmeyelim. Senle hesap işine girmeyelim. Ben beynimi yakıyorsun.
La ben şişini çözdüm. 35'mişim ben. Hazalcım halletti.
Oğlum ben sana diyoruz inanmıyorsun da Hazal'a mı inanıyorsun? Biz sana 100 defa söylemedik mi 35 yaşındasın?
Hakikaten hakikaten ben de şok oldum.
E tamam oğlum, biz sana anlatıyoruz anlatıyoruz anlatıyoruz.
He, he.
Onur kaç doğumluydun?
Sevgili arkadaşlar, 91 1.
91 diyor, diyor ki ben 40 yaşındayım. Benim de beynimi yedi.
Hello.
35 diyoruz, inanmıyor. En sonunda gitmiş bizim muhtarın kızına hesaplatmış. 35 çıkınca şimdi inanıyor.
He ya 30.
E ben sana diyorum 35, sen diyorsun yok 12 yaşında okula başladım, 5 de öyle koyacağım.
Hakikaten ya.
6'da başladım, 12'de başladım. Onur'un hesap işleri arkadaşlar biraz karışık.
Ha bunda içime girdim ben.
İyi siz kayıt kalk ya. İyi.
Çelebi abi atıyor içeri.
Hani nerede?
Köyde ya.
Ha iyiymiş. Şöyle gidiyoruz. Ayhan abimiz gözleri görmüyor. Buraları ezberlemiş. Böyle gidiyor geliyor. Ayhan abi.
İyi, sen ne yapıyorsun? Sağ olasın Ayhan abi. Dün gittim hastaneye, orayı çektiler böyle ama bas bas bağırttılar beni ya. Ya bir şey soktular. İntihamı aldılar da. Ya ne bileyim işte, gideceğim sonra şey 10 gün sonra gidiyorum.
Parça mı aldın?
Yok abi, içini boşalttılar. Ameliyat olacağım. Orayı kurutuyorlar.
Ne kadar, bu kadar büyüklüğü ne kadar, bak böyle var mı bu?
Yok, biraz daha küçük ya. Ha, içeriden abi, dışarıdan o kadar da içeriden büyük çokmuş.
He.
Ha ha.
Demek neden oldu?
Şeymiş, deri kisti diye bir şeymiş.
Derisi koyuyor.
Ha. Bozo.
Yok, bana gelmiyor.
Yok sana ayağım sana gelmiyorlar iş ya.
Dün Asmet abi, dün mü? Evvelki gün yanımda yine bana. Bana hiç kapıya gelince ben şey veriyorum da.
Ha. Yok sana ama o kadar köpek geldi geçti daha bir tanesi sana gelmedi ya.
Otursa daha geçen sene.
<laughs>
<laughs> Buna bir baktım dört tane. Dursa solu yanımda. Ya dedim Dursun geç dedim arkama. Ben gideyim onları durdum.
<laughs>
Ben biraz öne geçtim. Baktım köpekler, ya köpekler hain insanlar tanıyor.
Aynen aynen abi. Bak mesela o köpeklerin kalabalık dönemi vardı 10 tane. Onlar da hiçbiri sana gelmiyordu.
Hiçbiri
Hiçbiri sana şey yapmıyordu. <laughs> Yılmaz abi.
Yılmaz'a sıkıştırmıştı.
Yılmaz abi şey yapıyor Yılmaz sopa böyle abi. Korku, sopayı böyle şey yapıyor.
Onlar abla çok korkuyor. Sallıyor. Ha, sen görmüyorsun ki köpek seni yine ısırır.
Ha. <laughs> Aynen aynen.
Sen salladı. Ona bir Hüseyin'in tosunu vurmuş, o korkuyor. Bir de köpek onu ısırmıştı. Tamam mı?
He. Ha.
Bu Arif'in bir tane köpeği vardı.
He abi.
Onun babasının ağa.
He.
Bakın, gitmiş kan çıkmış. O da böyle ufakmış.
He.
Şöyle şu kadar.
He.
Gitmiş yavrular ala. Celal Melal'a giriyor. Bunun gurcesi köpeği geliyor. Yavrulara mı gidince buna basın köpek yokmuş ana.
Ha.
Ondan sonra geliyor köpek bunu altına alıyor.
<laughs>
Bana odur budur, o köpeklerden korkuyor.
Doğrudur abi.